El alem ne der? Ne derlerse desinler. Onların doğruları, onların kuralları, örf adetleri, gelenekleri, çevre baskıları, kınamaları, eleştirileri bitmek bilmez. Çünkü değişmenizi istemezler. Değişip onlardan farklı bir bakış açısı geliştirmenizi, onlara karşı gelmenizi veya yanlarında durmama ihtimalini düşünmek istemezler. Hayata kendi çerçevelerinden bakın insanlar isterler yanlarında. Diğer insanlar onların kınayacağı insanlar olur. Değiştiğinizde karşılarına geçip onlara karşı koymanızdan, yanlışlarını, hatalarını, eksiklerini yüzlerine vurmanızdan çekinirler böyle insanlar. Siz ne yaparsanız yapın, neyi başarırsanız başarın, mutlaka burun kıvıracak, eleştirecek, hor görecek bir şey bulurlar. Bir de bir iş başarmış gibi bundan haz duyarlar ve mutlu olurlar. Ne komik değil mi? Hepimizin çevresinde bir el alem vardır. Olmayanımız yok ne yazık ki. Bunlar bazen ailemiz, bazen konu komşumuz, bazen çevremizdeki arkadaşlarımız, bazen sevgilimiz, bazen de adını sanını duymadığımız insanlardır. Onlar siz ne yaparsanız yapın eleştirecek bir şey bulurlar. Siz de onlar eleştiriyor diye, onlar hor görüyor diye bunları yapmaktan çekinirsiniz, vazgeçersiniz. Hedeflerinizi, hayallerinizi, isteklerinizi sırf bu insanlar için ötelersiniz. Sizin el alem ne der diye çekindiğiniz, vazgeçtiğiniz her şey onların hayatında hiçbir şey değiştirmez. Sadece sizin hayatınızdan götürür. Çünkü siz ne yapsanız da, ağzınızda kuş da tutsanız onlara asla beğendiremezsiniz. Onlar asla takdir etmez. Arada bir bazıları böyle enteresan bir şekilde siz bir şey yaptıktan sonra, başardıktan sonra karşınıza geçip "Aa iyi yaptın ya, evet helal olsun, hı hı, iyi ki yaptın" derler. Sanki bu olayın, yani bu durumun en başında karşınıza dikilip sizi topa tutmamış gibi. Böyle insanlar asla değişmezler. Gerçekten kulak arkası etmeyi öğrenin böyle insanları. Yoksa bir adım öteye dahi gidemezsiniz. Hep yerinizde saymak zorunda kalırsınız. Ya burada aldırmayın derken tabii ki takmayın, kimseyi dinlemeyin, aklınıza eseni yapın ya da her şeye karşı gelin demek değil istediğim. Burada sizin düşüncelerinizi hiç önemsemeden, ne hissettiğinizi bilmeden, sizi kırarak, inciterek, hayallerinizi hor görerek sizi eleştiren insanlardan bahsediyorum. Çünkü sizi gerçekten seven, saygı duyan, sizin ne hissettiğinizi önemseyen insanlar bir eleştiri yapacaksa bile sizi gerçekten kırmadan, incitmeden yapıcı bir şekilde yapar bu eleştiriyi ve artılarını, eksilerini her iki taraftan da size söyleyerek kararı size bırakır.
Ve sonunda saygı duyacağını ve yanında iyi ya da kötü, yanlış ya da doğru olacağını söylerler. Hayatınızla ilgili hiç ilerisini gerisini düşünmeden öylece yorum yapan insanlar için, arkanızdan, önünüzden, berinizden konuşan insanlar için hayallerinizden, hedeflerinizden ya da istediğiniz şeylerden vazgeçmeye değer mi? Önce onu sorun kendinize. Hayatı bakarak değil, yaşayarak öğrenebiliriz. Doğrularımız yanımıza kar, yanlışlarımız da tecrübe olarak kalır. Bunlardan ders alarak devam ederiz hayatımıza. Ama sırf el alem ne der diye yapmadığınız her şey ölene kadar ukde kalır içinizde. Bu yüzden kendinize, isteklerinize ve hedeflerinize başkaları yüzünden önüne engel koymayın. Sırf el alem ne der diye gezmekten, düşünmekten, yapmaktan, hatta nefes almaktan korkmayın. Okulda sevdiğiniz bölümü, iş hayatında istediğiniz mesleği, hayat boyu her anınızı paylaşacağınız eşi sırf onların onayını almak için değil, kendi sevdiğiniz için, kendiniz istediğiniz için seçin. Yoksa çok pişman olursunuz. Hayat boyu keşkelerle geçirirsiniz. Bu hayatı önce kendiniz için yaşayın, sonra başkalarını da mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.